Ve bu çocuklar, şu çocuklar 30 sene sonra da burada köyde yaşamak zorunda kalmasın. Bir projesi var buranın. Kentsel dönüşüm. Onun haricinde size 10 tane proje hazırlamışız. Bunlar seçim yasakları kalktığında gelin hep buralara asılacak. Mahalle mahalle projelerimiz yenidenelazığ.com, bilalçoban.com'da var. Gümüşkavak Mahallesi tıklayın, yukarıdan aşağı görün neler var. Ama bunları getirip bir de görsel hale getireceğiz burada. Ama yani ben onları hiç konuşmuyorum. Biz başka şeyden bahsedemezsek, üst bir kimlik oluşturamazsak, bir gelecek stratejisi oluşturamazsak bunlar mümkün değil. Ben şimdi size çiçek, böcek, çocuklara oyuncak, işte salıncak, gençlere spor alanları falan deyip yani bunları konuşmam gerekiyor mu bilmiyorum ama hiç içimden gelmiyor. Bunlar zaten kolay taraf. Belediye bunları yapacak ha zaten. Devlet de yapacak, belediye de yapacak. Olmayan şey buna hazır mıyız? Olmayan şey siz buna hazır mısınız? Ben size sorayım şimdi. Şehrin bu durumundan memnun musunuz? Hayır. Şehrin bu durumundan memnun musunuz? Hayır. Memnun musunuz? Hayır. 30 Mart'ta Hırhırık bütün şehri gezerek, buradaki insanlar yüreklerini o sandığa atarak bu hayır sesini Ankara'dan duyulacak şekilde yüksek bir sesle haykırmazsa bu çocukların geleceği yok olacak. Aksi takdirde yeni bir Elazığ için haydi Hırhırık!